Evet sevgili arkadaşlar, herkese merhabalar. Biliyorsunuz en son hazırladığımız videodan bu yana bir haftalık bir süre geçti. Bu süre içinde ben biraz meşguldüm. İşte yine bu sürenin içinde BAFTA ödüllerini kazanan oyunlar açıklandı. Bununla ilgili biraz konuşmak istiyorum. Biraz da BAFTA ile ilgili konuşmak istiyorum. BAFTA nedir? BAFTA İngiliz Akademi Ödülleri. Bu çok daha önceden filmler, diziler için düzenlenen bir etkinlikti. Burada sanatçılara, film yapımcılarına, yönetmenlere ödüller veriliyordu. Çok da saygıdeğer, saygın bir organizasyon. İşte sevgili arkadaşlar, bunlar 2003 yılından beri de oyun alanında ödüller dağıtıyorlar. Hem onlara da bir bakarız. 2003'ten günümüze kadar verilen BAFTA ödülleri, kazananlar kimler? Şöyle bir kaba taslak üzerinden geçeriz. Hem bu yıl verilen oyunlara şöyle bir kısaca bakacağım ama anlatmak istediğim BAFTA oyun ödüllerinin olayı ne, felsefesine. Yani şimdi bir VGA var. Aralık ayında yapılan. Hani blockbuster oyunlara basıyorlar abi ödülleri. Yani deli gibi. Orada oyuncuların böyle çok rağbet ettiği oyunlara ödülleri veriyorlar yani. İşte BAFTA ama birazcık bu noktada farklılaşıyor. Burada oyunun blockbuster olup olmamasına pek bakmıyorlar. Oyunun kalite olup olmamasına bakıyorlar. O yüzden ben BAFTA ödüllerini daha ciddiye alıyorum. Yani bir VGA'da bir oyunun ödül almasıyla BAFTA'da ödül alan bir oyunu ben kefeye koyduğumda benim gönlümde BAFTA'da alınan ödül daha ağır basıyor arkadaşlar. Çünkü burada sanatsal kaygılar daha ön planda. VGA daha çok çoğunluğun isteklerine, arzularına bakarak birazcık da ticari arkasında kaygılar var VGA arkasında. Hani orada çok deli paralar falan filan dönüyor. Daha büyük bir organizasyon. Şimdi oyun dünyasının Oscar'ı ne diye bana sorsalar VGA mıdır, BAFTA mıdır? Abi bence BAFTA'dır. İngiliz Akademisi'nin verdiği ödüller. Ha bunu eğer Amerika'da yine aynı içerikte bir akademi ödülü olmuş olsaydı oyunlarda bu muhakkak bundan daha fazla ses getirecekti. Ama aynı kalitede olur muydu içerik olarak bilemiyorum. Şimdi velhasılı ödüller verildi. Çok hızlı bir şekilde geçeceğim. İşte en iyi animasyon dalında The Last of Us Part 2 aldı. Hades en iyi sanatsal başarı. Ses alanında Ghost of Tsushima'ya verdiler. İşte bahsettik ya, Hades en iyi oyun ödülünü aldı. Sackboy İngiliz geliştiricilerin yaptığı oyunlar içinde en iyi oyun seçilmiş. Carrion, işte ben bu Carrion'dan haberim yoktu. Bunu ben takip listeme alacağım. Bu ödül programları da en çok hoşuma giden tarafı bu. Bazen arada duymadığımız, kaçırdığımız güzel oyunlar oluyor. Bu oyunları takip etme açısından ödül programlarından sonra ödül verilen oyunları özellikle böyle yan ödüllere falan bakarım. Bu oyunları ben istek listeme alırım. Steam'de varsa, PlayStation'da veya işte Switch'te. En çok oynadığım platformlar bunlar. Buralarda ben takip listeme alıyorum. İşte en fazla gelişim gösteren oyun Sea of Thieves seçilmiş. Aile oyunu Sackboy seçilmiş. Oyunun ötesinde eğlence olarak işte Animal Crossing New Horizons'a vermişler. Ya bu oyun bence var ya gerçekten 2020 yılın en kalite 2-3 oyunundan biridir benim gözümde. Çok başarılı, çok harika bir oyun. Yani kökleri 2000'li yılların başlarına GameCube'e kadar gidiyor. İşte DS'e, 3DS'e falan çıktı. En son Switch'e çıktı. Switch'iniz varsa kesinlikle oynayın arkadaşlar. Kesinlikle oynayın. Yani multiplayer olarak da çok keyifli. Bağımlılık yapıyor.
Yani <laughs> tek kötü tarafı o. Bir de bir saatinizi ayırsanız bir noktadan sonra sizi çok uzun süre eğlendirecek bir oyun. Hades'e oyun dizaynı alanında da vermişler. Animal Crossing New Horizons'a en iyi bakın multiplayer oyun ödülünü vermişler. Müzikler Miles Morales'e gitmiş. En iyi anlatım Hades. Ondan sonra orijinal mülkiyet. Ortaya çıkan orijinal bir oyun anlamında herhalde. Neyse bu artık Kentucky Route Zero. Buna da bir bakarız. Ben bunu da listeme alacağım. Milletin gıcık oldu abi. Kaslı ablamız Abby içinde en iyi işte rol ödülünü vermişler. Yan rol ödülü de Logan Cunningham'a gitmiş. Dreams'e işte teknik başarı ödülü vermişler. EE Game of the Year, bu da EE de İngiltere'de araştırdım ben arkadaşlar. Büyük bir organizasyon, online organizasyon, en büyüğü hatta. Onların özel olarak işte bu etkinliğin içine sponsorlu olarak ekledikleri bir ödül. Burada da Last of Us çıkmış. Ya bakın bu sponsorun kendi platformundan gelen oylarla seçilen bir oyun bu. Last of Us benim de gönlümde çok kaliteli bir oyun sevgili arkadaşlar. Her ne kadar çok eleştiren olsa da benim gönlümde yeri olan bir oyun. Metacritic'te daha oyunu oynamadan değerlendirmeleri açıldığı ilk anda daha oyun yeni çıkmış ya. Yani bitirmeleri mümkün değil. On binlerce kişinin sıfırı bastı. Böyle artık ne diyeyim SCV yaptı ya millet resmen. Yani oyunun içinde SCV var diyorlar işte bu eşcinseller için falan filan. Ama aslında SCV abi işte bu oyuna sıfır basan adamların yaptığı iş. Hani böyle de enteresan bir nokta var. Şimdi bu Supergiant Games abi Hades. Bu adamların oyunu BAFTA'da en iyi oyun ödülünü aldı. Animal Crossing New Horizons var, Ghost of Tsushima var, Half-Life Alyx var, The Last of Us Part 2 var, bir de Spider-Man Miles Morales. Bu oyunların arasından sıyrılarak Hades bu ödülü aldı. Aslında nasıl aldı? Oyunu oynadıktan sonra anlayabiliriz bunu. Yani Supergiant Games benim çok beğendiğim kaliteli bir stüdyo. Bu adamların benim bildiğim 4 tane oyunları var zaten. Bunlardan başka amatör çalışmaları falan olmuş mudur olmamış mıdır bilmiyorum. Zaten kendi sayfalarında da bir 4 oyun tanıtıyorlar. Bu adamların ilk oyunu işte 7. nesle çıkan Bastion'dı. Ben çok keyif alarak oynamışım bu oyunu. Harika bir oyundur. Zaten bu firmayla da bu oyunla tanıştık. Bilgisayarda oynamak isterseniz fan çevirisi güzel bir Türkçe yaması var. Oynarsınız. Çok tatlı, çok hoş bir oyun. Ardından Transistor'ü yaptılar. Bu da 8. nesil konsollara geldi. Bilgisayarda var. Oynayabilirsiniz. PlayStation Store'da, Nintendo'da, Steam'de ve bakın yani mobilde de App Store'a gelmiş. iPhone'a. İşte Pyre, ben Pyre'ı henüz alıp oynamadım da parti tabanlı RPG oyunu. Şu anda sadece Steam'de ve PlayStation Store'da var. Ha, benim burada bir şey dikkatimi çekti. Bastion Xbox Store'a gelmiş. Transistor yok. Yani buradaki şeye göre yok. Ben bilmiyorum var mı yok mu. Pyre'da yok abi. Hades'e geliyorsun. Hades zaten biliyorsunuz ilk önce Epic Store'a özel olarak geldi. Ardından Steam'e çıktı. Nintendo eShop'a da geldi. 25 dolar abi. Ben çok almak istiyorum bu oyunu. Bu oyun da bana göre benim şahsi fikrim. El konsolunda oynanacak bir oyun. Yani Switch için yapılmış. Benim gözümde böyle. Switch'le oynamak lazım bu oyunu.
Ama 25 dolar fiyatı bizi birazcık üzüyor. Ha, ben 10-15 dolar civarına düşerse affetmeyeceğim, alacağım bu oyunu, oynayacağım. Şimdi Supergiant Games'in oyunları da bunlar. Bakın Pyre için ben bir şey diyemiyorum. Fakat diğer 3 oyuna kefilim arkadaşlar. Alın oynayın. Çok güzel, çok harika, kendi tarzı olan manyak oyunlar. Şimdi hemen kısaca şu British Game Awards'ın 2003'ten günümüze 17 tane ödül vermiş bu adamlar. Hemen böyle bir hızlıca bakalım. Ne tarz oyunlara vermişler bu ödülleri. Yani şimdi bu noktada BAFTA'nın biz diğer o yılın oyunu ödüllerinden niçin ayrıldığını da verdikleri ödüllerden anlayacağız. Şimdi arkadaşlar İngiliz Akademisi'nin verdiği ödüller bunlar. Şimdi 2003 yılına geliyoruz. Burada birazcık farklı yapmışlar. Bütün platformlarda olan bir oyunu yılın oyunu seçmişler. Özellikle de adını öyle koymuşlar. Niye öyle yapmışlar? Anlayamadım. Game on Any Platform. Call of Duty'ye vermişler. Ama harbiden Call of Duty ilk oyunda o dönemde Medal of Honor böyle bomba gibi esiyordu. Call of Duty Medal of Honor'u tahtından indiren oyun olmuştu. Çok güzel, farklı, tatlı bir oyundu. Dönemi için söylüyorum. Sonradan tabii Activision bu oyunu <laughs> çok farklı yerlere götürdü ama her neyse işte Vice City'ye falan ödüller verilmiş. Şimdi 2003 yılından 2004 yılına geliyoruz. 2004 yılında en iyi oyun Half-Life 2 seçilmiş. Zaten Half-Life 2'nin olduğu bir yılda yani başka bir oyun ödül alabileceğini düşünmek bilmiyorum. Zaten bakın o 2003-2004 yılı, hatta bana göre yani 98-2003 arası çıkan oyunlar oyun tarihinin en büyük oyunları. Bugün yani oynadığınız oyunların birçoğunun köküne, temeline bakın abi, o yıllarda çıkan oyunlar olduğunu görürsünüz. Hep o oyunların türevleri. Bugün oynadığınız oyunlar. Bakın işte Prince of Persia'lar, ondan sonra Half-Life'lar, Call of Duty'ler, bakın hep o dönemde çıkan oyunlar yani. Çok manyak oyunlar. Geliyoruz 2006 yılına. Bakın işte benim en çok dikkatimi celbeden yıl yine 2006 yılı oluyor BAFTA'da. Shadow of the Colossus'a Action and Adventure ödülünü vermişler. Yani 2006 yılında çıkan oyunlara falan düşününce 2006'da yeni neslin başladığı yıl işte. Xbox çıkmıştı. 11 ay sonra falan PlayStation 3 çıkmıştı. Aslında tam böyle nesiller arası geçişin olduğu bir yıl. Burada nedense ben yılın oyunu ödülünü göremiyorum 2006 yılında. 2007 yılında neye vermişler? En iyi oyun ödülünü BioShock'a vermişler. İşte burada Okami'ye sanatsal başarı ödülünü vermişler. Aslında oyun olarak da çok kaliteli bir oyun. Fakat Okami yani kimin gündemindeydi yani 2007 yılında çıktığında? İşte BAFTA'nın gündemindeymiş. Yine burada sponsor ödüllerini görüyoruz. 2008'e geliyoruz. En iyi aksiyon adventure Fable. Sanatsal başarı Little Big Planet. En iyi oyun Super Mario Galaxy seçilmiş falan. Harika bir oyun. Hani 2008 yılında. Tahmin ediyorum o yılda yılın oyun ödüllerini Super Mario Galaxy bütün platformlarda sildi süpürdü. Çok manyak, deli bir oyundu. 2009 yılına geliyoruz. En iyi aksiyon oyunu Uncharted 2. O yıl bakın Batman Arkham Asylum'a vermiş bu adamlar en iyi oyun ödülünü. Sanatsal başarı Flower. Bilmiyorum Flower'dan haberiniz var mıdır? PlayStation 3 zamanı çıkmış bir oyundu. Team Flow diye de üniversiteli öğrencilerin oluşturduğu bir ekip tarafından yapılmış bu Flower.
Flower oynamadıysanız bakabilirsiniz. PlayStation 4'te de bu oyunu uyarladılar. İşte PlayStation 4'te oynama imkanınız var. Vita'nız varsa Vita'da var. PlayStation 3 oyunu zaten özünde. Geliyoruz şimdi 2010 yılına. Burada da işte Mass Effect 2 götürmüş yılın oyunu ödülü adayına. Portal 2 2011 yılı. 2011'de yılın oyunu ödülünü hangi oyun aldı? Ben bilmiyorum ama şimdi bakın arkadaşlar, Portal 2 gerçekten ödül vermesi hem kolay hem de zor bir oyun. Yani Portal 2 satış rakamlarına falan bakın. Oyuncular arasında ulaştığı kitle açısından, tamam mı? Bu ödülü verelim dediğiniz zaman şöyle bir düşüneceğiniz bir oyun. Ama yani işin özünde Portal'a bakarsanız Portal nasıl bir oyun? Manyak bir oyun yani. Gerçekten manyak. Adamlar yani resmen deneysel bir oyun yapmışlar. Mekaniğin, fiziğin, böyle zekanın altından girmişler, üstünden çıkmışlar bu oyunda. Çok da manyak güzel bir senaryosu var. Portal 2'yi oynamadıysanız, Portal 1'i oynamadıysanız açın oynayın bilgisayarda. PlayStation 3'te var her iki oyun. Birinci oyun Orange Box'ın içinde var. Xbox'ta da var aynı şekilde 360'ta. Geriye uyumluluk modunda varsa Xbox One'ınızda işte Series X'te, S'te de oynayabilirsiniz. Orange Box'ın içinde Portal. Portal zannedersem konsollar içinde sadece PlayStation 3'e çıktı. Cross platformu da destekliyordu bu oyun bakın. Yani çıktığı yıl 2011 yılında PlayStation 3 oyuncusuyla bilgisayar oyuncusunu cross platformu olarak co-op multiplayer oynatıyordu bu oyun. Gerçekten cesurca verilmiş güzel bir ödül. Aile oyunu bakın burada Little Big Planet 2 seçilmiş. Oyun dizaynı Portal 2. En iyi müziği L.A. Noire'a vermişler. Online Multiplayer Battlefield 3. Bakıyoruz böyle. En iyi hikaye yine bakın Portal 2'ye vermişler arkadaşlar. 2012 yılına geliyoruz. Bakın en iyi oyun Dishonored. Şimdi Dishonored'a Allah aşkına yani kaç tane ödül organizasyonu yılın oyunu ödülünü vermiştir. İşte sanatsal başarı Journey. İşte ondan sonra bakın ses dalında da Journey'e vermişler. En iyi oyun dizaynında da Journey'e gitmiş. En iyi online multiplayer da Journey'e gitmiş. Ki Journey'e girdiğiniz zaman siz kimle online co-op oynayacağınızı seçemiyorsunuz. Oyuna giriyorsunuz, o özellik açıksa herhangi birini tanımadığınız birini getiriyor sizin yanınıza koyuyor, beraber oynuyorsunuz. Ya oyunun ruhuna da ne kadar uygun bir şey bu ya. Yani çok farklıydı online'ı. Beğenenler, oynayanlar olmuştur. Haberi olmayanlar varsa Journey'i deneyin arkadaşlar. Çok güzel. Hikaye dalında The Walking Dead'e verdiler. Şimdi bu sene Hades'e verildi ya bu en iyi oyun ödülü. 2012 yılında yılın oyunu ödüllerinde de Walking Dead'e yılın ödülü oyunu verilmişti VGA'da. Hani herkes şaşırmıştı. Böyle 5 bölüm halinde Telltale Games'in de işte meşhur olduğu oyun oldu bu. The Walking Dead.
Sonunda falan bizi çok ağlatmıştı. Ya harika oyundu. Bölümler halinde geldi. Bence de o yılın en güzel oyunlarından biriydi. Nasıl olduysa 2012 yılında işte böyle bir oyuna yılın oyunu ödülü verilmişti VGA'da. Çok da şaşırmıştık ama çok da sevdiğimiz bir oyundu. Geliyoruz şimdi 2013'e. En iyi oyun hangisi? Last of Us. O sene bakın 2013'te Grand Theft Auto'da çıkmıştı. En iyi İngiliz oyunu diye vermişler ama yani niye vermişler? Çünkü bu Grand Theft Auto benim bildiğim kadarıyla yani Amerikalı Sam Houser, Houser kardeşler bunlar Amerikalı. Bilemiyorum yani stüdyo olarak da 2K Games'e bağlı bunlar. Yani Rockstar İngiliz firması, benim bildiğim Amerikan firması. Bakın 2013 yılında BAFTA en iyi sanatsal başarı ödülünü de burada tutmuş, Tearaway'e vermiş. Aile oyunu da Tearaway'e vermişler. Tabii Tearaway Vita'ya çıkmıştı. En iyi mobil oyun da seçilmiş diğer taraftan. Benim çok sevdiğim, çok beğenerek oynadığım, bayıldığım harika bir oyun. Yani zaten müzikleri falan çok dehşettir. Eğer meraklıysanız böyle oyun müziklerine bir bakın Spotify'dan, işte YouTube'dan Tearaway'in orijinal soundtrack'ini bir dinleyin bakayım. Çok güzeldir. İşte bu sene Last of Us'a vermişler en iyi oyun ödülünü. 2014'e geliyoruz. En iyi oyun ödülünü Destiny almış. Monument Valley. Bu Monument Valley mobil oyun ya. En iyi İngiliz oyunu buna vermişler. Şimdi geliyoruz 2015'e. 2015'in en iyi oyunu Fallout 4. Çok eleştirilen Fallout 4 benim de en beğendiğim oyunlardan birisi. Ondan sonra işte Game Design'dan Bloodborne'e vermişler. Her Story'e farklı farklı kaç ödül vermişler? 3 ödül. Çıkış yapan, en iyi çıkış yapan oyun işte Her Story. Ondan sonra neye vermişler? Yaratıcı oyun. Ondan sonra bir de mobilde herhalde çıktığı için bir de mobil handheld dalında ödül almış. Multiplayer'de Rocket League'e vermişler. 2016'ya geliyoruz. Inside'a en iyi sanatsal başarı ödülü. Uncharted 4'e yılın oyun ödülünü vermişler. 2017'de What Remains of Edith Finch. Yani ben bununla ilgili bir video da hazırlamıştım. Seyretmeyen arkadaşlar seyredebilirler. Ben yukarıya bir yere kartını koyacağım. Hani ben bu oyunu arkadaşlar hem bilgisayarda hem konsolda ayrı ayrı bitirdim. Bayılarak oynadım. Yine bakın en iyi çıkış yapan oyun Gorogoa. Bilmiyorum Gorogoa'dan haberiniz var mı? Çok değişik bir kafayla yapılmış bir oyun. En iyi aile oyunu Super Mario Odyssey'e vermişler. Sanatsal başarı Hellblade'e vermişler. Ninja Theory'nin oyunu. Bakalım bunun devamında yapıyorlar. Nasıl çıkacak? En yaratıcı oyun Legend of Zelda Breath of the Wild. Biliyorsunuz bu yıl işte VGA'da da en iyi oyun ödülünü Breath of the Wild almıştı. Ama bakın Breath of the Wild'ın olduğu yılda bu adamlar What Remains of Edith Finch'e verdiler ödülü. Yani benim en çok dikkatimi çeken ödüllerden biridir bu. Yani farklı olmak adına mı bunu yapmışlar? Hayır. Bunu sanatsal başarı anlamında vermişler. Yani taçlandırmalarının sebebi oyunun oyundan öte işte sanatın bir dalı gibi değerlendirilmiş olması. Geliyoruz 2018 yılına, God of War'a vermişler. Return of the Obra Dinn. Bakın bu oyunda kaliteli oyundur. Sanatsal başarı dalında almış. Forza Horizon'a vermişler abi burada bir ödül.
İngiliz oyunu. En iyi çıkış yapan oyun Yoku's Island Express. Evet. Bakın 2019'da Outer Wilds'a vermiş bu adamlar yılın oyunu ödülünü. O sene işte çıkış yapan oyun Disco Elysium. Bu oyun konsollara geliyor, bilginiz olsun arkadaşlar. İnşallah Türkçe desteği de resmi olarak gelecek. Disco Elysium bayağı bir ödül de almış 2019 yılında. Bakın 2017'de adamlar neye verdiler? What Remains of Edith Finch'e verdiler. 2019'da Outer Wilds'a verdiler. 2020 yılında Hades'e verdiler. Yani şu 2017'den beri bakıyorsunuz oyunlara. Hani şu oyunlara ödül vermek gerçekten cesaret ister. Yani bu açıdan bence BAFTA gerçekten dikkate alınması gereken bir ödül programı. Ben kısaca işte hem oyunların üzerinden geçtik hem bir BAFTA'nın tarihi oldu. Adamlar ne tür oyunlara ödül verdiklerini gördük. Açıkçası yani Last of Us Part 2 gibi bir oyun olduğu bir yılda Hades gibi bir oyun ödül vermek gerçekten cesaret. Şu adamlar bunu yapmışlar yani. Evet, BAFTA ile ilgili birazcık konuştuk. Ödüllerine baktık. Yılın oyunu ödüllerine baktık. Böyle de değişik bir video oldu bu. Başka videolarda görüşürüz inşallah arkadaşlar. Bu hafta güzel videolar inşallah hazırlayacağız bakalım. Bizi takip etmeye devam edin. Yani arkadaşlar videoları falan izliyorsunuz. Kanalımıza abone olun ya. Beğenin falan yani. YouTube'da biz de öne çıkalım. Bu kadar emek döküyoruz. Ben farklı şeyler anlattığımızı düşünüyorum. Farklı bir içerik yaptığımızı düşünüyorum. Eğer sizler de bu tarz farklı içeriklerin gelmesini istiyorsanız, seviyorsanız kanalımıza abone olun. Kanalda yayınlanan videoları beğenin. Hepinize saygılar, sevgiler. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.